Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft videosu ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Ö- Alışık değilsiniz bu kadar sık video görmeye. Artık arkadaşlar, e, önceki videodan büyük ihtimal bir iki gün geçmiştir bu videoyu yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, artık sık video atmaya çalışıyorum. Çünkü kanalı canlandırmam lazım, kanalı büyütmem lazım. Lütfen siz de bu videoyu izliyorsanız hemen kanala abone olun ve arkadaşlarınıza böyle bir kanal var diye tanıtın arkadaşlar. Mod tanıtımları yapıyoruz. Hem de herkesin bildiği Minecraft Bedrock sürümüne. Minecraft Bedrock modları çok uzun, yani çok güzel yerlere gidiyor arkadaşlar. Eskiden hiç bu kadar iyi değildi. Kapat sandığı. Eskiden hiç bu kadar iyi yerlere gelmiyordu. Ee, şimdi mükemmel modlar var. Şimdi de size göstereceğim mod bu mükemmel modlardan birisi arkadaşlar. Çok beğendiğim modu. Bir kılıç modu ve gerçekten e, takdir ediyorum. Java modu gibi olmuş. Hepsine yapa kılıç modunu yapanların hepsine buradan selam göndereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü özellikleri var kılıçların. İlk tanıttığım kılıç modunda hiç böyle bu kadar güzel özellikler yoktu hiçbirinde. Gördüğünüz gibi Blaze olduk şu anda. Hatta size e, üçüncü şahıstan nasıl gözüktüğümü de şöyle göstereyim. Böyle gözüküyoruz arkadaşlar şu anda. E, Steve'le savaşacağız. Steve'in normal e, Minecraft'taki kılıçları olacak. Ben ise böyle gördüğünüz gibi böyle e, modla gelen kılıçlarla savaşacağım ona karşı. Kılıçları çok orantılı yapmışlar bu arada. Bu orant yüzünden de onları tebrik ediyorum. Evet, şimdi hemen eee, şuradan hemen ay- e, hayatta kalmayı almam lazım. Şey değil. Hayatta. Tamam, bekle. Evet, şimdi ilk önce bir test vuruşu yapacağım. Sen iyileş şimdi. Bakalım ne kadar canın gidecek. Evet, Bedrock zırhlı birine ne kadar vurduk? Hemen yazıyor şimdi o çete. Tüm kılıçları böyle teker teker gösteremeyeceğim tabii ki de arkadaşlar. Bir canı gitmiş sadece. Tamam, çünkü bu kılıcın zaten can götürme özelliğiyle öne çıkmıyor. Uçma falan var mı bu kılıçta? Şimdi sonuçta Blaze olduk. Uçabilmemiz lazım. Hatta kalma da olsa. Evet arkadaşlar, sağ tıkla, bilgisayardan sağ tıkla, e, telefondan da üstüne basılı kalarak kılıcın e, şey özel gücünü şey yapabiliyoruz. Şimdi gel hadi savaşıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi vurmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu anda kılıcın özel gücünü aktif ettik. Yakmaya başladık. Stevie. Evet. Steve niye savaşmıyor?
Evet, herhalde bu kılıçla yenileceğiz Steve'e. Evet, çok az canımız var. Ve Steve öldü. Ama çok O P bir kılıç olduğunu söylenemez. Hmm. Beast Springer diye bir kılıç var arkadaşlar. Hemen Steve geri gelsin buraya. Evet, envanteri koru açıktı. Tamam. Şimdi Beast Stringer. Bunun özel gücünü anlamadım. Vurunca mı açıyor? Ne bunun özel gücü ne? Bize hiçbir şey vaat etmiyor mu bu kılıç? Tam bir şey vaat etmiyor gördüğüm kadarıyla. Blaze'i gösterdik. Bedrock Sword. Hadi Bedrock Sword'la benim canım az olmasına rağmen şimdi Steve'le savaşacağım. Evet, yendik. Çünkü Bedrock Sword bayağı O P olmuş. Steve geri gelsin. O sırada Skeleton Bone Sword. Evet, chat'e yazıyor. Bunda mı herhangi bir vasfı yok? Sağ tıkla çalışmıyor arkadaşlar sağ tık bu kılıçta. Bazı kılıçların herhangi bir vasfı, vasfı olmuyor. Evet, savaşak savaşak hadi. Cactus Sword. Aa, Cactus Sword şey. Sana hasar veriyor. Hadi gel. Evet tamam, Steve'i yine yendik. Cactus Sword arkadaşlar, Cactus Sword bize hasar verdiği için şuradan hemen bir, bir dakika. Çok fazla sword var yani. Bunları hayatta kalmada da yapabilir misiniz, yapamaz mısınız onu da göstereceğim. Evet. Gel Cactus Sword. Öldük. Çünkü Cactus Sword zaten bize hasar veriyor. Neredesin? Tekrar gel, arkandayım. Acaba iyi can götürüyor mu onu mu çok merak ediyorum. Yok tamam, iyi can da götürmüyor. Hep her seferinde kaybettik. Clock Sword. Aa! Özelliği kullanınca uçuyoruz bildiğin. Aa, Steve'e de oluyormuş. Zamanı şey yapıyor. Hızlandırıyor. Steve de uçuyor şu anda. Gel yanıma. Evet tamam, bu Clock Sword e, hayatta kalmada güzel kullanılabilir. İyi de benim uçmam geçti, Steve'in Steve'in uçması geçmedi. Çok saçma. Evet, Clock Sword böyleydi. Coal Sword. Abi Steve niye düzelmedi? Bir süt bir şey içsene. Coal Sword'un bir şeyi yok arkadaşlar. Ee, içtin mi? Bekle hemen şeye bakacağım. Eşya yapılabilirden Nether Sword nasıl yapılıyormuş? Şu an böyle yapılıyor. Tamam evet arkadaşlar, bunlar hayatta kalmada yapılıyor. Hepsi hayatta kalmada yapılıyor. Ee, öldür geçer diyor. Peki.
Kaç canın var? Tamam. Hepsini hayatta kalmada yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Bu Creeper Sword'un büyük ihtimal bir özel gücü olması lazım. Ama oldu. E, kendimi patlattım. Çok saçma. Ya niye niye Creeper Sword yaparsın ki? Ha. Bu şey bildiğin Creeper oluyoruz. Anladım. Tamamdır. Ama bir buraları patlatmak güzel olmadı çok. Neyse. Emerald Sword. Evet, Steve'de hala... Bekle bekle bekle. Steve gitme. Clock Sword. Şunu al, almanı istiyorum senden. Steve hala bekle. Şunu al. Sağ tıka bas. Neredesin? Ya şunu al, sağ tıka bas. Evet. Ya, ya da ekrana basılı tut. Al onu. Al onu. Ekrana basılı tut. Evet, şimdi bekle biraz. Şu anda bende de şey oldu. Zaman hızlandı. Tamam. Evet, ne oldu? Düzeldi mi sende? Düzeldi mi sende? Bende düzeldi. Sende düzeldi mi? Tamam, çok güzel. Ee, Coal Sword. Evet. Cre- Creeper Sword'u gösterdik. Emerald Sword. Evet arkadaşlar, normal, bir dakika hasarına bakacağım. Normal Emerald'dan yapılıyor. yedide hasarı var. Bunu göstermeme gerek yok. Çok bir e, şey yok, vasfı yok bunun arkadaşlar. Hemen şurayı geçiyorum. Ee, bunları başa koyuyorum. Satır satır gidiyoruz arkadaşlar. Bunları hemen başa koyalım. Tamam. Evet, satır satır Ender Sword, Fire. Evet, bunlar gerçekten güzel swordlar. Yani kılıçlar. <laughs> Ben de iyi sword diyorum. Evet, şimdi bunları da göstermeye ba- daha başlayabiliriz. Bug'a girdi. Şey, hepsini aynı anda açtık. Tamam, Ender Sword. Ender Sword bizi ışınlama. Baktığımız yere sağ tık atarsak ışınlanıyoruz anladığım kadarıyla. Ne oldu? Sesler falan geliyor da. dokuz saldırı hasarı var. Dışarıdan nasıl gözüküyor kılıç? O ne kafam kadar. Bakalım. Evet, bayağı büyükmüş. Haydi bakalım, başladık saldırmaya. Oo, birine vurunca ışınlanıyor muyuz? Hmm.
Savaşamadık ki. Gel gel, sandığın orada savaşmayalım. Gel şuraya. Yanıma gel. Baktığım yere de ışınlanmıyorum. Çok saçma. Bir dakika, mesela şu suya bakıyorum. Suya ışınlanmam lazım. Neredeyim? Neyse gel. Tamam. Neyse. Evet, bu çok kullanışlı değil. Fire Sword'a bakalım. O Fire Rain. Wow. Niye yukarıya atıyorum lan? Aa, tüm dünya şey olacak. Ateş altına alacak. Güzelmiş. Bayağı güzelmiş. E, ateş yağmuru. Bana gelmedi. Tekrar deneyelim. Ha, bir kere ateş atabiliyormuş. Neyse. Önemli olan kılıcın şeyi ne kadar? Altı hasarı var. Bakalım, hadi savaşıyoruz. Evet, yakıyor da. Yakması çok hoşuma gitti. Bir dakika. Yakması çok hoş. Evet. Yine Stevie. Bu kılıçla da yendi. Ghost Sword. Yani hayalet kılıcı. Gel yanıma. Video bayağı uzun oldu ama ya. Gel yanıma. yirmi dakika falan oldu video. Aslında canlı yayında gösterebilirim devamını. O tek vuruşta öldürür. Tamam gel bir. Vuramıyorum, yok. İçinden geçiyorum. Sen de beni görmüyorsun büyük ihtimal. Işınlanabiliyoruz. Eh, şimdi baktığımız yere ışınlanıyoruz. Şimdi baktığımız yere ışınlanıyoruz. Şuraya bakalım. Evet, baktığımız yere sağ tık atarsak, telefonda da basılı kalırsak ışınlanıyoruz. Güzel. Evet, bak buradayım. Görünmez mi oluyorum bir de? Görünmez mi oluyorum, onu da yaz. Arkadaşlar kılıçların hepsini gösteremeyeceğim. Ee, bir canlı yayın açarız. Birlikte canlı yayında gösteririz kılıçların hepsini. Çok uzun oldu çünkü video, burada kesmek zorunda kalacağım videoyu. Hepsini bu videoda gösteremeyeceğim. Canlı yayına gelin, canlı yayında sizle daha iyi bir inceleme yapabiliriz kılıç modu. Evet, bu büyük ihtimal son kılıç olabilir şimdi göstereceğim. Glow Sword arkadaşlar otuz üç, e, otuz üç saldırı hasarı var ama bekle, yerinde dur. Evet, tek vuruşta gidiyor. Glowstone Sword'da bir şey yok. Ee, sadece dört hasarı var. Grass Sword'da bir şey yok. Sadece dört hasarı var. sekiz hasarı var. Ice Sword'da sekiz saldırı hasarı var arkadaşlar. Ice skill'leri var. Evet, mesela duralım. Evet, durduğumuz yere şey yap. Tamam. Aa. Kırılıyor. Ben anlamadım. Ha, tamam gel. Savaşalım. Ha. Donduruyoruz.
Evet. Güzel. Jungle Sword ve Lapis Sword. Zaten Jungle Sword'da da çok bir şey olmadığını düşünüyorum. Bunların dört saldırısı. Ha, varmış varmış. Tamam. Lapis Sword'da da bir özelliği yok. Sadece fazla vur- vurması güzel bir özelliği var. Evet arkadaşlar. Videoyu burada keseyim, bence çok uzun oldu. Evet. Gördüğünüz e, bir dakika. İşte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü daha kılıç kaldı. Bunları eğer canlı yayına gelirseniz canlı yayında birlikte Steve'i de istiyorsanız yorumlara yazın. Steve ile birlikte canlı yayın açıp canlı yayında bu şeyleri gösterebiliriz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı şimdilik. Bu videonun devamı gelecek. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Bu videoyu yayınladıktan büyük ihtimal ya bir gün ya da bir, e, ben söylerim ne zaman olduğunu. İsteyin beni yazıyordu Sweet. Steve. Evet, birkaç e, gün ya da bir gün sonra ya da ben size zamanını söylerim. Canlı yayında bu kılıçların hepsini birlikte şey yapacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.